Prostat, mesanenin ön arka bölgesinde yerleşmiş, e, üreme fonksiyonları için gerekli salgıları üreten bir salgı bezidir. Bu bezden kaynaklanan tümörlere de prostat kanseri deniyor. Prostat kanserleri genel olarak çok şikayet yapmaz. Hastaların büyük kısmı e, herhangi bir şikayet belirtmezler. Ancak lokal bölgede ilerlediği dönemde e, idrar yollarıyla ilgili bazı şikayetler yapar. İdrarını tam yapamama, idrar kesesinin tam boşalamaması, idrarda bazen yanma, sık idrara çıkma, gece sık idrara çıkma, nadiren de olsa kanamayla hastalar başvurabilirler. Bu lokal şikayetlerin dışında prostat kanseri özellikle kemik ve lenf bezlerine sıçrama yapabilir ve sıçradığı bölgelerde de özellikle kemiklerde ağrı, baskı, o bölgede kemiklerdeki zayıflamaya bağlı bazı şikayetlerle başvurabilir. Prostat kanserine erken tanı konulabilir. Kanda bakılan P S A testi ile erken tanı konulmaktadır. Her erkek elli yaşı itibariyle yılda bir kere P S A testini yaptırmak durumundadır. Ayrıca prostat muayenesinin de yapılması gerekiyor. Normal riskin dışında ailede kardeş veya babasında prostat kanseri olan kişilerde kırk kırk beş yaşları itibariyle P S A testinin yapılması kılavuzlar tarafından önerilmektedir.